Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı davet ediyorum. Sen Çal Kapımı dizisindeki rol arkadaşı Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Hande Erçel yeni projeleri öncesinde soluğu Amerika'da almış. Hande Erçel'in New York pozlarına milyonlarca beğeni gelmişti. İşte Hande Erçel'in süper minisi ile sosyal medya pozunu resmen salladı arkadaşlar. Hande Erçel şimdi ise Türkiye dergisi için kamera karşısına geçti. Süper e, kıyafetleriyle, kareleriyle tüm hayranlarını e, verdiği güzel pozlarıyla isminden söz ettiri-, ettirmeye devam ediyor güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.